Sözü GoPro'nun.
حاجي شوف
Bir.
شوف شوف الخارج يا حاج.
Evet, Kuba mescidi. E, girmeden önce ayakkabılarımızı, terliklerimizi çıkartıyoruz. Evet.
Zemzem de getiriyoruz sadece.
O zemzem değil bence ya. İçme suyu sadece.
Değil de içme suyu da ze- zemzem şekli var işte.
Aynen. Çünkü üstüne olsa yazarlar bunlar.
Bayanlar arka tarafta.
E, bayanlar arka tarafta. Mescit bayağı büyük. Mescidin diğer tarafı bu. Selim hocamla geldik Küba'yı ziyarete. Kuba mescidini ziyarete.
Çok güzel bir mescit.
Evet, gerçekten büyük mescit. Güzel mescit.
İki rekat tahiyyetül mescid namazı kılacağız.
Ve bu mescidin önemli özelliği Peygamber Efendimiz bu mescidin inşasında bizzat kendisi de çalışmış. Yardım etmiş. Tuğla taşımış. Gerçekten heybetli bir mescit. Evet. Aynı zamanda Mevlüt hocamı da görüyorsunuz. Karşılıklı çekiyoruz birbirimizi. <laughs> Bir tahiyyatın namazı kılalım. Ondan sonra diğer yerlere gideceğiz inşallah. Allah şimdiden yapmış olduğumuz ve yapacak olduğumuz ibadetlerimizi kabul eylesin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim.